Sayın Başkan keselim. Bol sanat dolu günler diliyoruz İstanbul'a ve Cendere Sanat hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Temasından yola çıkarak onu muhafaza ederek suyun aslında insanın hayatında, bizlerin hayatında, onun her halinin, akışkan halinin e, bizim hayatımızda nasıl yer tuttuğundan yola çıkarak başladık. Burası e, serginin ilk bölümü olarak
Canlılarına sesleniyorum. Çünkü biz e, böyle her şey çok var diye doğada düşünüyoruz ama aslında o çok olan şeylere zarar veriyoruz. E, hayvanlar falan deyince de kimsenin aklına ne deniz kabuklusu geliyor ne işte ağaç mesela çok var işte. Öyle düşündüğümüz için ben de birazcık e, üç ses birbirine karışıyor aslında işte.
Katılımınız için teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet. Biraz hızlı hareket ediyoruz. Kusura bakmasınlar.
Tekrar gelebilirsiniz. Böyle harika bir hem heykel bahçesi olduğunu, evet, böyle bir ansiklopedi, yani insanın kültür mirası taşıdığına dair bir çalışma.
<laughs> Yalnız muhteşem olmuş ya. Evet.
Bahçeyle olan ilişkisi olduğu için de buraya yerleşti.
Çok güzel.
Muhammedan Blue deniyor. Muhammed mavisi.
Aa, çok enteresan Süleyman.
Süleyman. Evet. Dolayısıyla bu böyle şey. O mavi rengin seyahati ve hani o coğrafya üzerindeki aynen orada desenleri de var.
Hem coğrafya hem isim değiştirerek. Çok güzel.
Evet.
Çok mutluyum. Tam çünkü Cendere Vadisi'ni an- anlatan bir iş.
Vay, çok iyiymiş.
Ee, vahşi kapitalizmle ilgili, bu alışveriş çılgınlığıyla ilgili bir iş. Ve Antik Mindos şehrinde çekmiştim, Bodrum'daki. iki bin sene evvel batmış bir şehir. Ee, eğer alışverişi fazla kaçırırsak tekrar batabiliriz. Onu anlatan e, bir video çalışma.
Güzel bir grup olmuş. Normal
Güzel çalışma.
Çok teşekkürler katılımınız için.
Biz teşekkür ederiz. Mahir Bey de eksik olmasın. Böyle bir çalışmada hemen e, ilk kopyasını e, bize temin etti.
Çok iyi, çok iyi.
E, çok mutlu olduk tabii.
Çok iyi buluşma olmuş, evet.
O yüzden çok duygulandık yani.
Emeğinize sağlık.
Sarıyer'de uzun yıllar İstanbul'un su şehirde olan ve açma konumunda olan pompa istasyonu.
Burası bir aşırı çınar herhalde. Ee, veya ikisi birlikte belki olmaz. O belki o foundation şeklinde olacak. Ee,
Gelmişti. Nagihan Hanım.